Meryem Sultan, ne yapıyorsun?
Baby Life.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Please.
Biz ne yapıyoruz?
Çadır.
Elsalı bir çadırla, sandalyelerden yaptığımız eski usul çadırla burada
Yes.
Baby Alive'ı yedireceğiz yine.
Evet. Ama ilk önce size buraya da göstermek istiyorum.
Evet. Ne yapsın orada?
Yemek yapalım mı? Ama ilk önce tabii ki de günde ilk önce en başa.
Şeyimiz var burada.
Hadi şimdi ne yapalım ilk önce Baby Alive'a?
Birazcık çorba yapmak gerekiyor.
Hadi.
Ateşin üstünde. Biraz ateşi kız çok açılmış.
Aa,
Altını, altını, altını kıstın mı?
kıstım.
Tamam. Oh mis gibi. Birazcık soğan atalım içine.
Bence soğan olmaz. Aa, niye öyle hemencik attım? Burada bıçağımız vardı.
Aa özür dilerim. Ben genelde bütün atıyorum. Küçük arpacık soğanlar oluyor ya. Onu kes bakalım.
Annem soğanı böyle doğrayarak koyuyordu.
Evet.
Oy.
Tamam.
Şimdi içine atalım.
Biraz da havuç kat.
Havuç. Havucumuz burada.
Evet.
Ay, <laughs> şaşırdım. Oy, oklava düştü.
Merdane. Evet. Havuç. Biraz da biber.
Biberimi.
Havucumuzu kat. Evet.
Ay, havuç düştü. Havucu kullandı.
Biraz da biber.
Hangi biber? Aa, doğru, bir tane biber var.
Kırmızı biber. Onu da doğra.
Kırmızı biberi. Bu kırmızı biber değil.
Dolmalık kırmızı biber.
Evet. Aa, bebeler bir yerde kalmış.
Onu da oraya koy. Ne yemek yapıyorsunuz bana acaba?
Baby. Çorba yapıyoruz.
Bayılırım sebze çorbasına. Meryem Sultan sen de çok seviyorsun değil mi?
Evet. Ben hatta bir 3 tabak falan yemişimdir.
Hmm, biliyorum yedin sen zaten. Hemen çorbamızı biraz dökelim.
Ama hemencecik dökmeyelim. İlk önce bir mikserde karıştırın.
Doğru mikserden pardon.
Oy.
Mikserden geçirelim. Evet, şimdi oldu.
Evet, tabağımızın.
Döküyoruz.
Her ikisinden.
Hmm,
Oy.
çok güzel olmuş Baby Alive. Çorba yemek ister misin?
Çok şanslısın Baby Alive.
Evet, sen yedir ona.
Gerçekten harika. Bunu nasıl yaptınız böyle?
İçine havuç koyduk.
Evet.
Soğan ve dolmalık biber.
Evet. Gerçekten harika. Bir de unla yağ kavurmuştuk önceden ya. Onu da yaptığımız için Meryem Sultan.
Evet.
Gerçekten harika olmuş bu ya.
İstersen bir tabak daha yiyebilirsin.
Evet evet isterim.
Biberimiz bitti.
Tamam.
Soğana geçelim. Soğan acı mı?
Acı değil.
Tamam. Acı olursa söyle, tamam mı?
Ama zaten mikserden geçirmiştik ya Meryem Sultan.
Aa, doğru.
<laughs> Onlar birbirine karıştı mikserde. Ama hepsinin tadı birbirine karıştığı için daha lezzetli oldu.
Evet. Acı. Bu bitti.
Soğan ve biber.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Birazcık banyo yapsan iyi olur. Çok yoruldun. Ve üstün başın hep kirlendi.
Evet.
Baby Alive.
Ama ilk önce bu çöplerini birleştirelim.
Tamam, birleştirelim.
Yerine geri koyalım.
Duş nerede?
Duş burada.
Evet, hemen onu getir. Banyo yaptıralım Baby Alive'a.
Ama duş tabii ki de dışarıda yapılmaz.
Tabii ki de yapılmaz. O banyoya gidelim o zaman.
Bunu buraya koyayım. Hadi Baby Alive.
Geliyorum.
Ama o çadırın için.
Geliyorum. Geliyorum. <laughs>
İşte banyo.
Aa, banyoya geldik. Burada makine de var.
Evet. Şimdi senin kıyafetini çıkaralım.
Evet.
Banyoyu kıyafetle girilmez.
Girilmez.
Yoksa kıyafetimiz ıslanabilir.
Islanır.
Sadece mayo ile girebiliriz.
Doğru.
Anne sen niye benim dediklerimi tekrar ediyorsun?
Etmiyorum anneciğim.
Tamam. Bunu şimdi çamaşır makinesine.
Hı. Evet, atalım.
Ama ilk önce bunu buraya koyalım da.
Tamam.
Baby Alive yap.
Hı.
Koyalım içine.
Oo. Ay yaşasın, çok rahatladım ya.
Tamam.
Saçlarımı da yıka biraz Meryem Sultan.
Tamam.
Hmm. Hmm. Oh rahatladım ya.
Tamam, seni şuraya koyalım. Şimdi kıyafeti. Ne?
Makineye at. Kirlendi birazcık biliyor musun? Yemek yemiştim ya.
Üstüne dökülmüş.
Döküldü evet. Heh. Tamam.
Şimdi
Arkadaşlar biz çadırımızın altındayız. Baby Alive çadırın altında banyo yapıyor.
bitti.
Tamam.
Şimdi seni kurulayalım baby.
Kurulayalım.
Burada.
Havlusunu almadın galiba. Peki.
Havlusu bu.
Tamam. Ha, pardon, özür dilerim. Baby Alive, rahatladın mı? Çok rahatladım. Çok çok. Teşekkür ederim. Şimdi biraz uyku vakti galiba. Çünkü çok yoruldum.
Hadi gel o zaman.
Makine yıkandı değil mi Meryem Sultan?
Yıkandı.
Evet, al onu kıyafetini hemen.
Seni şuraya koyalım.
Tamam.
Çamaşır makinesini alalım.
Tamam, makinesinden çıkar.
Arkadaşlar görebilsin diye çok fazla geriye gitmiyorum. O yüzden makineyi kendime yaklaştırıyorum.
Doğru, iyi yaptın. Aferin sana.
Tamam şimdi.
Giydirebilirsin şimdi.
Evet. Bunu tabii ki de dışarıda yapamayız ama buraya.
Burada yapabilirsin. Evet.
Hop. Gel bakalım Baby Alive. Seni şöyle yatıralım.
Evet. Üstünü çok göstermeyelim Baby Alive'ın. Çünkü üstü açık ya.
Evet.
Sadece başı. Ya gerçekten çok iyi oldu bu. Teşekkür ederim.
Evet.
Meryem Sultan, Merve teyze teşekkür ederim. Bir şey değil hayatım.
Bir şey değil.
Sen bizim de bebeğimizsin. Meryem Sultan'ın arkadaşısın. Meryem Sultan seni inşallah giydirirse. <laughs> Yaşasın, bir kolum giyildi.
Bir kolunu giydirebildim.
Şimdi oyun vakti. Ama biraz uyusam olmaz mı?
Ama
Çok yoruldum.
tamam.
Burada bir beşik var. Buna yatabilir miyim? Bu tam benlik galiba.
O senin beşiğin zaten.
Ya yaşasın.
Onu senin için aldım.
Harika.
Çok rahat.
Yastığı da var. Gerçekten inanılmaz.
Evet. Uy. Şu kolunu birazcık şöyle aşağıya indirelim.
Giydirebildin mi beni Meryem Sultan?
İkinci kolunu giydirebiliriz. Uy. Aa.
Bakabilir miyim? Ben yapayım istersen.
Aa. Uy. Ben videoyu tutabilir miyim?
Evet, Baby Alive şimdi kıyafetlerini giyiyor.
Evet.
Beşiğini nasıl beğendiniz mi Baby Alive'ın?
Evet, çok güzel görünüyor. Ih. Baby Alive, senin kolun sanırım birazcık. Aa, dur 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 anne.
Büyüdü mü?
Ters giymişiz.
Aa, hemen düzelt. Beşiğimizi beğendiniz mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Baby Alive, sen de beğendin mi? Ya ben zaten çok beğendim. Şuraya bak, yastığı bile var.
Yastık olmadan olur mu beşik?
Harika. Yorganı bile var. Gerçekten.
Şurada şeyi de var.
Yatağı da var, döşek de var orada. Eskiden vardı bunlar, biliyor musunuz arkadaşlar? Anneleriniz bilir.
Biz şu an çadırın altındayız. Kendimize çadır yaptık.
Evet. Annelerimiz, babalarımız da çadırda yatıyordu.
Evet, ne zaman? Anneciğim, heh, oldu nihayet. Çok yoruldu ama Baby Alive.
Bilmiyorum.
Şimdi artık uyuma vakti. Hadi Baby Alive. Şimdi seni uyutma vakti.
Altını da kapatalım.
Onu da kapatalım hemen.
Cırt cırt diyelim.
Cırt cırtını da yapalım. Muhteşem yatağı şimdi Baby Alive'ı bekliyor. Bakalım. Ya bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Gerçekten çok rahat bir yatak bu. Üstümü de ört Meryem Sultan.
Ayaklarına gelemez çünkü şurası var ya, ya da yapabiliriz.
Yapabilirsin Meryem Sultan. Üşümesin, banyo yaptı ya. Meryem Sultan üstümü ört ki üşümeyeyim.
Tamam.
Gerçekten de çok güzelmiş bu yatak.
Gözlerine gelmesin değil mi?
Gelmesin.
Uy.
Birazcık geldi, onu çekebiliriz. Teşekkür ederim Meryem Sultan. Ben çok mutluyum şu anda.
Arkada da çıngırakları çıngırak diyorum.
Tamam, şimdi ben uyuyorum. Hadi o zaman biz de gidelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bence birazcık daha oyun. Bence ona kitap okuyalım.
Kanalımıza unutmayın ve sessizce bu videomuzu sonlandırıyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşmek üzere.